Gidelim haydi.
Belki lezzetli Hamsiköy sütlacını yapmak istersiniz. Onun için size kabaca bir tarif vermek istiyorum. Önce Hamsiköy yaylalarında yaylamış ineklerin sütünden bulacaksınız. Bu lezzet için şart. Eğer onu temin ettiyseniz o sütü büyükçe bir tencereye koyun ve iyice kaynatın. Fokur fokur e, kaynadığını görün. Süt e, iyice kaynadıktan sonra içine e, kafi miktarda baldo pirinci atacaksınız. Bu baldo pirinci pişinceye kadar bol bol karıştırmanız lazım pirinci döktükten sonra. Yoksa pirinç birbirine yapışır, e, top top olur. Pirinçler piştikten sonra tencerenin içine önce e, bir tatlı kaşığı tuz, ardından e, yeterli miktarda şeker koyacaksınız. on beş yirmi dakika daha bu karışım pişecek. Piştikten sonra kepçeyle kaselere alınacak. Kaseler fırına sürülecek. Fırında bu sütlacın üstü hafif tutacak, kızaracak. Sonra siz afiyetle yiyeceksiniz.
Haydi gidelim haydi, haydi gidelim haydi, haydi gidelim haydi.
Hamsiköy sütlacı için söylenecek bir tek kelime var. Muhteşem.